Kıvanç notun 10.
Aa, biliydim böyle olacağını. Bok da çıkabilir. Gerçi güvenmiyordum.
Bu nasıl zor kitap ya? Bunu yazan hoca kim acaba ya?
Onun okuduğu mektebin amına.
Mı gidiyor? <laughs> Beni deli ediyor. <laughs> Bu nasıl şarkı ya böyle?
Senin okuduğun şarkıcılık mektebinin amına.
Bana hiç zaman ayırmıyorsun. Sürekli başka planlar yapıyorsun.
Şunu bir alır mısın canım?
İşte benim
Onu Instagram'a sorunumuz kalmayacak bak gör.
Ya kanki tamam, nereye gidiyoruz?
Kankilop şeye gidiyoruz ya. Kalesku. Bak bebeğim Kamanto. Kakolo. Arkadaşlar teşekkür ederiz. Müsaadenizle galaya geçelim artık hadi. Hadi. İstanbul'dan çocuklar gelmiş.
Hayır,
Ayıp olur. Pavyon ortamını merak ediyorlar.
Hayır.
Lufe.
Hayır.
Lufe. Lufe.
Benle görüşsün.
Görüşeceğim.
Nerede? <laughs>
Sevgilim, yeşil eruğum benim.
Ne istiyorsun ponçik
Bir sonuna kadar dinle. Ben içine hapsolmuş. Pavyona gideyim mi arkadaşlarla?
Benle görüşsün, benle görüşsün, benle görüşsün. Nerede? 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 My name is Jeff. What the fuck?
Really, nigga?
My name is Jeff. What the fuck?
Yanayım ateşlerde yanayım, o kırmızı dudağından bir öpücük alayım.
Bir bak.
Efendim?
Ne yapıyorsun?
Sağ olasın, iyiyim. Sen ne yapıyorsun?
Sen neredesin kaşk?
Dur senin falına bakayım. Oğlum telvenin hepsini içmişsin. <laughs> 3 vakte kadar implant herhalde ha?
Abi Birdman inanılmaz filmdi. Bütün Oscar'ları hak etti.
Ne konu bakımında?
Anladın mı?
Bir şey değil mi? Oraya ben...
Geçen de buraya gelmiştik. Ne eğlenmiştik hatırlıyorsun değil mi?
Ben ilk kez geliyorum buraya. Sen kimle geldiysen bilmiyorum artık.
Nasıl ya?
Bilmiyorum artık.
Sinirli adam değilim. Geldiği halde. Evde ketçap bitmişti. O yüzden.
Sen bu işin sinyalini bayağı önceden vermişsin Fuat abi.
Ya sana dedim ya babam hastaydı.
Kaç ki, kaç ki? Sen neredesin kaç ki?
Çok değişik bir yer ya.
Hadi burası nere?
Şu tarafta. Oğlum o fare geçti lan.
Sana bir sürpriz yapacağım.
Nerede?
Eskişehir'de.
Really nigga? My name is Jeff.
Abi holos kartı bir miktar para vereyim ya. Al adam burada.
Ya abi her şeyde horoz kadın.
Ya al git, al git.
Serbest. Gel habibi.
Bir fotoğraf çekebilir miyiz? Çekebilir miyiz? Ama bu var.
Çekelim.
Üf, giyecek hiçbir şeyim yok. Alışverişe çıkacağım. Hiçbir şeyim yok.
Kemal abi tarz mıyım?
Değilsin.
Ya sen çok tarzsın.
Oğlum sen o şampuanı aldın mı bugün söyledim. Ne şuşu ya ne şuşu. Aldın mı almadın mı?
Siz de mi Beşiktaşlısınız? Süper. Ne iş yapıyorsunuz? Araba.
Sana küçük hanım diyorlar. Aslında sen küçük hanım değilsin. Küçük çocuksun. Çocuk gibi yürüyorsun. Ve ben bunu ayıplamıyorum.
Saatler olsun, saatler olsun. Hamam tası gümüşten. Şimdi eğri oturup doğru konuşalım. Ben seni bugün aldattım.
Oh be, içim rahatladı. Ben de seni bugün aldattım.
Ana ödeştik ya kız.
Gece 4'te neden WhatsApp'ta online oldun?
Annem odamı toplarken kaybolmuş da ona benim hesabımdan konum attık. Oğlum yengenizi ikna edersem gelirim ben. Ya bana bırakın. Mal ya. Olur gideyim. Hadi. Ferhat'a soruyorlar, diyorlar ki dağları deldiğin şirin bu mu? Allah belanı vermesin diye. O da diyor ki siz onu bir retrikalı görün abo. O mu geçecek ya? Buyurun, buyurun. Yok ben geçmeyeyim sen. Sessiz yapınca daha iyi gidiyor. Bu lastik patlamış abi. Çivi mi girmiş? Yok abi, tel toka patlatmış.
Zaten lastiğin üstünden kıl da çıktı.
Kızı ezmişim, neyini kıskanıyorsun? Sen dershanede aradım da arkada gülenler kimdi?
Ben bilmiyorum, onlar benim etrafımda gülüyorlardı.
Ya git Allah aşkına ya. Yes be, let dil vara düştü.
Testiğin nasıl, güzel mi?
Güzelmiş hacı, bunu bana versene.
Bu bana özel yapıldı.
Niye oğlum, elinin kalıbını mı aldılar böyle? Nasıl sana özel? Ne keşfetmek isterdim? Yürüyen uçak. Ayşe'nin güzelliğine bakın ya. Abi dikkat et. Sen radyasyonu mu alıyorsun? Kanattın piç!
Ya kızım okulun en yakışıklı çocuğu, baksana şuna ya.
Nedendir bilinmez. Hiçbir yerde park yeri yok. Herkes arabalarını koymuş çekmiş bir yere. Kimler yolun orta...
Bebeğim acıktın mı?
Hem de kurt gibi.
Yemek söyleyeyim mi?
Evet.
Bir kere de insan gibi tok gel ama şu büroya ya.
Dayısı baksana kimi getirdim.
Uy korkarım ondan. Ama boss as bitch.
Sizin ofis boy çok cool ya.
Oh, if you like him, I can arrange something.
Ha?
Yeah. Turn down for what? Bana ıslak kek yapmış ya. Lan bu kupkuru. Ya ben nasıl yiyeceğim bunu ıslak kek yap diye ya.
Kıvanç hayatında benden başka bir kız yok değil mi?
Bebeğim senden başka hayatıma giren tek dişi, 20'lik dişi onu da aldırdım. Nasıl acıdı?
Hani erkek mi kalmış öyle namusuna sahip çıkacak erkekler ben göremedim. Var mı bir tane? Varsa alnından öpeceğim be.
Gel bir Amerikan futbol oynayalım ya.
Yok, ben topu tepeyeceğim.
Oğlum biz size özeniyoruz, sen bize özeniyorsun. Ben anlamıyorum ya.
Canın çektiyse durma cos.
Bebeğim bu hediyeyi sana aldım.
Ay Kıvanç çok tatlısın, teşekkür ederim. Yine nazar değdi sana.
Ya bebeğim artık taktım kravata bak. Nereden değiyor bunlar? Nereden? Bebek ben yarın bir günlüğüne İstanbul'a gideceğim.
Seni çok özleyeceğim, ne yapacağım ki ben?
Ya bağımlılık yaptığımı söylüyorlar da fazla şey yap. 2014'te en sevdiğin şey neydi?
Sen de tabii ki.
Benim iPhone 6'yı aldığım zamandı. I'm a boss as bitch. Kapat, ben seni arayacağım ya. Oğlum lastiği çalmışlar.
Ya boş ver, yenisini alırız oğlum.
Ya oğlum lastiği üzülmüyorum. İçinde numaralar vardı onun içinde. En sevdiğim kısmı bak şurası. Bayılıyorum buraya ya. Hep burayı duyunca şey gaza geliyorum ya. Trafikteyim. Kimsenin bana saygısı yok. Herkes üst üste birbirini ezmeye çalışıyor. Leş bir kargaşa. Benzin bitmiş.
Ne yapacağız?
Ne yapacağız? 200 liraya aldığın o yılbaşı otunu verip benzin alacağız.
Bebeğim bir şarkı söylesene.
Sulu sulu bana bana akıyor. Ah ah şahane de şahane.
Elmas. Elmasım. Gitti gitti.
Niye iyi insanların başına her zaman böyle kötü şeyler geliyor ya?
Sen niye cantosun diye savaşıyorsun be?
Ben bu Vine'ı bir yerden hatırlıyorum.
Sen çok çakal adamsın ama bak ben seni Oğlum direksiyon çalmışlar.
Gider yaptırırız.
Ya direksiyona üzülmüyorum, içinde numaralar vardı, hepsi gitti. Ne yapacağız? Dur şunu bir stalklayayım. O kızın tweetini favlamış. Fotoğraflarını likelamış. Ağlayacağım ya. Aha Nezdemir. Sen niye Nezdemir diye hesap açıyorsun?
Adım Nezdemir, sen niye EvSeksisi diye hesap açıyorsun?
Bir saçını çekeyim bir kere.
Yıllar çatlasın sonsuza dek var yemini.
Kıvanç biraz abartmıyor musun? Kumpirinin kabuğuna kadar yedin ya.
Hepsini yiyeceğim, para verdim. Kız arkadaşlarına alınmış hediyeleri yüzüme böyle lak diye çarparak anlatınca mutlu mu oluyorsun?
Evet.
Vallahi tebrikler. Lan oğlum sen niye evdeki adam diye hesap açıyorsun?
Sen niye EvSeksisi diye açıyorsan o yüzden açıyorum.
Ben seksiyim belki evde kardeşim.
Ben de evde yatıyorum.
Sen niye Cihan Akıncı diye bana açıyorsun?
Çünkü evde değilim ve seksi değilim, tamam mı?
Nereye sıçacaklar ya? Nereye sıçacaklar? Açıkça söyleyelim biz bunu.
Aa, eldivenleri ne kadar güzelmiş.
Markasına bakmak ister misin?
Oo.
Hep oradan alıyorum ya. Ali Bey eşekler gibi çalışsın, bebebelikler tatil yapsın. Herkes görevini bilecek. Tatil yok. Allah Allah ya. Sen niye Alper Rende diye hesap açıyorsun?
Abi adım o.
Özür dilerim kardeşim. Bu da değil ya. Ya hem plan yapınca haber verin diyor hem de telefonunu açmıyor ya.
Sen ne diyorsun?
Ya what the fuck diyorum, what the fuck?
Aklıma çok iyi bir fikir geldi.
Ne geldi ki?
Yeşil yanmadan kornaya basacağım.
Are you okay? Can you tell us that you're okay? There was someone at the window and he looked like a flamingo and he...
İleri at. At ileri.
Gelin lan.
Bu tarafa gelin. Pas atacak adam yok.
Artık hatırlanmaya değecek kadar bile kalmadın. Seni unutmak hakkım.
Aa, bunu tweet atsana, çok tutar bu. <laughs>
O kızın açık fotoğrafını niye beğendin?
Bebeğim küçücük incir gibi.
Başka?
Ama bir olgunlaşırsa var ya. Ya 2 kuruşluk patatese 25 lira para verdik ya. Doğasına aykırı. Patatesin 25 lira olması doğasına aykırı ya. Sen niye Barbaros Dikmem diye hesap açıyorsun?
Sen niye ev seksisi açıyorsun? Senin Ama Kıvanç değil mi senin adın?
Ya belki seksiyim. Evet. Şurada nereye tıklayacağım? Gel bir göster.
Ya ihtiyar pazar pazar kastın ha.
Bebeğim bu sakız seni rahatsız ediyor mu?
Evet.
<laughs> Bunu hak ettin ama.
Yeni komşumuzun kızı mı var aşkım?
Bebeğim kız şurama geliyor ama ya.
Allah Allah.
Ya şurama bir gelse.
Ne fark Lastiğin üstünden kıl çıktı, toka çıktı ve sen hala o kızla ilgili açıklama yapmıyorsun bana ya.
Şurama bir gel. Olmuş bitmiş, ölenin arkasında konuşma, ayıp ama.
Ne kadar güzel bir pasta, ekmeksiz götürün.
Ben bu pastayı alkış tutmak isterim.
O tırnaklarını yeme dedim sana.
Ama doğal manikür, pedikür. 2-0 0-0.
Ya şu sakızı çıkar artık ya, hiç yakışmıyor ya.
Ayıp ediyorsun ama be. Evet arkadaşlar, şu an Hobbit filmine geldik. Bu filmi sinemalardan izleyebilirsiniz. Aşağıda hiçbir şey yok. Ama bari bari bum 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 Gerrit.
Avatar'da bir ağaç vardır. Herkes ona bağlanır. Ondan enerji alır. Büyük ağaç. İşte o ağaç benim.
Eğer eleştirecek bir durum varsa ben bir eleştirmeye başlarsam kimse kalmaz ortada. Onu da söyleyeyim.
Oğlum sen Almancayı nereden biliyorsun?
Bilmiyorum ki.
Şipil diyor biri. He. Şipil, şipil.
Oğlum şirket battı lan. Yarın iflası veriyorum. Oğlum Emel o varsın ne kastın ha.
Ya Kıvanç öleceğim ben.
Son takip ettiğin kız kim?
Çok güzel şeyler paylaşıyor.
Başka?
Bir de sabahları bir videolar atıyor.
Dırsah dıssah dıssah sıfıra sitteh dıssah. Haydi yallah.
Kalamar olsa da yesek ya.
Tarkan. 1,5 kalamar çek.
Gidiyor gönlümün efendisi.
Evet, şu an Kıvanç Sıvanç servise geliyor. Smanç servis. Evet. Evet.
Oğlum çok tatlısın ya. Sana nazar edenlerin gözleri götüne, beş parmakları da bokuna olsun.
Yakıştı mı oğlum?
Tamam anne. Olur anne.
Tamam. Tamam.
Ya şunu pilota verir misiniz? Annem yavaş gitsin diyecekmiş. Kreşteki arkadaşlarım bir daha aramayacak buradan. Söyle şuna.
Aşkım ne kadar güzel bir yerdeyiz. Bir şarkı söylesene.
Endara ben
Spora gidelim mi ya?
Çok pahalı oğlum ya. O kızı alacağız lan!
Tell me, what can I do?
İşte bu! Evet! Çak!
Entellere düşman kiminden cehalete birim bu ne manası?
Can kurtun etine süt gibi şu an.
Bir eser arası. Durun. Oturun hocam. Hoş geldiniz. Hayırlı Ramazanlar. Nasılsınız?
Ben bu kadını seviyorum.
Mustafa şu gelinlikli kız arkadaşın değil mi?
Ha söyledi bana, fotoğraf çekiniyorlarmış.
Ha o zaman sıkıntı yok.
Abi ben gelin arabası provasındayım. Seni sonra arayayım ya.
Malafatlı mı? Kuru çaylı mı? Kasımpaşalı mı? Elim aşağı.
Yürüsene be kapçuk. 7 numara Seksinyo, 9 numara Tredinho, 11 numara Bandana, 15 numara Bigudi ve gurbetçimiz Şahini. Aa şarkıya bak. Oğlum karşıya bakma, şarkıya bak yukarıda. Ana kurtu unuttuk la. Tamam lan tamam. Mustafa kıza bak, Mustafa kıza bak, Mustafa. Mustafa kıza bak. Mustafa kıza bak.
Ya çok susadım. Olur biri su alsın. Su istiyorum, su.
Ya gençler şunu bir sulayın ya. Gebertin, gebertin, gebertin. Açık gidelim mi? Açık yemek gidelim mi?
Merhaba.
Bir şey içeyim mi? İmmi, ummu, bungu, monukdum mu? Lan oğlum nerede kaldınız? Başlıyoruz hadi ya.
Lan oğlum gel, soğuyunca bir anlamı kalmıyor, gel. Gel ya.
Bugün ne yapsak ya?
Ey şahane bir fikrim var. Counter atak mı? Lan siz atmayın oğlum.
Memiş'e destek ol. Ona can ver. Lütfen duyarlı olalım. Barış gel bir selfie çekinelim.
Yok ya, benim şirinliğimi kullanarak Instagram'da like kasacağım.
Lan kim öğretiyor?
Now fuck that bitch. Fuck that bitch. Now
İnanmıyorum.
Ne haber? Ne haber? İnanmıyorum. Real Madrid benim sıçarım ha. Ne ditko? Söyle abiler hadi.
Let it go. Go.
Ay bu koku ne?
Ay yemeğin altı kız.
Dırdışık dıssahina.
Dıssak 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 sıfıra sitteh dıssak.
Ya haydi yallah.
Oğlum sende para var mı? Bende yok. Bende de yok. Oğlum iyi ki geldiniz lan. Durun ben şuraları bir toplayayım ya.
ODTÜ'nün ODTÜ, ODTÜ'yle ODTÜ, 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 ODTÜ'nün.
Oğlum şunlar var ya paraya para demiyor ya.
Ne diyorlar?
Cukka, sikke, mangır.
<laughs> Ya daha bir.
Beats, holla at me.
Twitter'ıma girsene, Facebook'uma girsene. Ne mesajlaşıyorsun? Sinek chat mi o?
Demet mi gitti ya?
O ne?
Bizim ablalar da burada. Bunlar gibi para harcıyor. Bunlar gibi para harcıyor.
Mustafa şuradan peşini versene. İyice sar ama iyice. Of öldüm ya. Aptal kız onu aldatıyor ha kesin. Oldu mu bu?
<laughs> Ay ne gerizekalısın ya.
Lan yavaş nefes al, camlar bol oldu.
Oğlum geçiyor böyle yapınca ya.
Mustafa şarkı bitti hadi. This is the go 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 go. Hadi gel gidelim ya.
Johnny, la gente está muy moja.
Kalbimi
Bu nasıl temizlik anlayışı ya? Ne yapmışlar böyle? Aa Kıvanç! Kıvanç!
Mustafa gözünü seveyim yardım et. Sinemadan söktü aldı beni buraya.
Gülümseyin.
Yettin valar ismini. Vel hil
Çakıl. Yarın bize gidelim mi? Bugün mü gidelim? Şerefsiz.
Summertime, summertime, summertime sadness.
Ben sana ne çizdim de oynuyorsun uzun. Gel şuraya. Gel.
Ya ne tribe girdi, tipe bak.
Seni bir gün görmesem işim gücüm rast gitmez.
Akşam diskoya düşüyoruz net.
Çok net.
Abi ben senin hayranınım, bir imza lütfen.
Oğlum ben malzemeciyim lan.
Çok iyi topluyorsun, gel bir imza at. Gel buraya. Geçiyor Joseph. İkinci Tutku, Anatolio, Amsterdam.
Hollanda'da 800 bin kişiyken Türkiye'de 60 bin kişiyiz. Sen yoksan bir eksiyiz.
You talk dirty to me.
Bak gördün mü? <laughs> Sikseler bir şey demem.
Duyuru.
Dikkat dikkat. Ankara'dan ithal muhtar adayımız benim. Oylarınızı var atın.
Efendim, Osmanlı Padişahı'nın fermanı. Çok fena sıçtım.
They're all running around in a circle like clowns.
Zina, zinette mi Miryema, le le Miryema.
Hop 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 dedi hop dedi hop.